35 yaşında başladı. 10 sene de ameliyat oldum. 10 sene oldu ameliyat oldum.
10 sene önce ameliyat oldunuz.
Evet.
Çok büyük zorluklar yaşadık tabii biz. Annemin hastalığı, bizim çocukluğumuzdan beri annem zaten hep hastaydı ama ufak ufak titremeler. Önce sağ elinde başladı yavaş yavaş, sonra sol eline, sonra bacaklara derken bütün vücudunu sardı ve artık hareket edemez hale geldi. Ali Bey'e geldiğimizde zaten yatalak durumdaydı.
104.
Lavaboya gidemiyordu, asla yemek yiyemiyordu. Kesinlikle bir damla sütü bile içemiyordu. Çıkartıyordu her şeyi. Öyle ama ameliyattan sonrası
Ameliyatım çok iyi geçti. Ameliyat sonrası da çok iyi oldu.
Hı hı.
Gezdim, konu komşuya gittim. Bunlar hiç çekilmez.
annem koşarak geldi.
Evet.
Ve
Koşarak gelmedi gerçi, biz sedyeyle getirdik ama hani canı gönülden istedi, artık kurtulmak istiyorum diye geldi ve çok şükür iyi ki de gelmişiz.
Hı hı.
Yani herkese bu hastalığı yaşayan, çok şükür bu
Artık kendi işini yapıyor değil mi?
yapıyorum çok şükür.
hastalığı yaşayan herkese biz çok fazla tavsiye ediyoruz. Şu anda annem çok rahat, çok iyi, çok şükür. Yani kendisi gezebiliyor, kendi yemeğini yapabiliyor. Kendi ihtiyaçlarını görebiliyor. Lavaboya bile tek başına çıkamıyordu annem.
Evet.
Naime Osmanlı 30 yıldır Parkinson'la mücadele ediyor. Titremeler zamanla Naime Hanım'ın tüm vücudunu saran, bütün hayatını etkileyen, hareketlerini kısıtlayan bir hal almış. Adeta hayatını kabusa çevirmiş.
30 yıl oldu mücadele ediyorum. O zaman 35 yaşında, 36 yaşlarındaydım. Çocuğum küçüktü, 8 aylıktı. Besleme, mama verirken elim titremeye başladı. O gün bugün hafif hafif derken yavaş yavaş yükseldi, çoğaldı. Mücadelem işte böyle başladı. O zaman içerisinde neler yaşadım. İki elime geçti, öbür elime de geçti, ayaklarıma geçti, bütün vücudumu sardı. Konuşma bozukluğu oldu. Konuşamadım daha doğrusu, yemek yiyemedim, hiçbir işimi yapamaz oldum.
Bütün işlerim aksadı. Çocuklarıma hep yük olduğumu düşünürdüm. Çok ağlardım, çok üzülürdüm. Üzülmez miyim? Bir yere gidemezdim, hiç insanlara karışamazdım. Bitmiş haldeydim artık.
Kızı Kadriye Hanım annesinin en büyük yardımcısı. Kadriye Hanım Parkinson nedeniyle hayatlarının çok zor olduğunu söylüyor.
Hiçbir ihtiyacını kendi yapamıyordu. Bir bardak suyunu dahi kendisi eliyle alıp içemezdi. Hastalığın ileri derecedeki zamanlarında. Yani kelimelerle ifade edilecek bir şey değil. Hani çok muhtaç oluyor Parkinson hastaları. Diğer insanlara çok ihtiyacı oluyor.
Naime Hanım yıllarca Parkinson'dan kurtulmanın yollarını aramış. Son çare olarak beyin pili ameliyatına başvurmuş. Beyin piliyle de titremelerden kurtulmuş, sağlığına kavuşmuş.
İlaçla baş etmeye çalıştım. En sonunda baş edemedik. Duyduk bu ameliyat edilirmiş. Ona başvurduk. Pilden önce öleceğim, ölümden korkuyordum. Öleceğim diye. Daha rezil olacağım diye korkuyordum. Ameliyattan hiç korkmadım. Çünkü ölüydüm artık. Tek kurtuluş çaresi diye umut ettim. Umutlarım çıktı. Ameliyathaneye aldılar. Gözümü açtığımda dünyalar benim oldu. Bütün titremelerim bitmişti. Canım hiç yanmadı. Hatırladığım şeyleri doktorla sürekli konuştuk. Sürekli konuştuk, muhabbet ettik. Bilincim açıktı. Ameliyattan sonra kızımın düğününde oynayacağım dedim, oynadım. Çok şey değişti. Hayatımda ne değişmedi ki? Komşulara gidiyorum düğüne, ortama karışabiliyorum. Hiçbir yere karışamazdım. Bu kadar iyi olacağımı kimse beklemiyordu. Çok iyi oldum, Allah'ıma şükür.